Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Türk milletinin ruh kökünden doğan, her biri bir kahraman olan vatanımızın, milletimizin, devletimizin ve mukaddesatımızın uğruna yurt içi ve yurt dışında fedakarca görev yapan göz bebeğimiz Şehitler Otağı, Aslanlar Yatağı, Şanlı Polis Özel Harekat otuz sekiz yaşında. on beş Temmuz'da FETÖ'cü hainlerin saldırısında Gölbaşı Özel Harekat'ta kahpece şehit edilen özel harekatçılarımızı, önce vatan diyerek ölümü korkuturcasına kara toprağa giren tüm şehitlerimizi rahmetle minnetle anıyor. Gazilerimize sağlıklı bir ömür dileyip özel harekatçılarımızı sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Özmenem, onlar kabuk özmenem, sen yelde savrulan kül, yüreklerde közmenem. Ülkü uğruna şehit, men Süleyman Özmenem. Ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin diyerek şehadete yürüyen şehidimiz Süleyman Özmen'i ve tüm şehitlerimizi rahmetle, iftiharla yad ediyorum. Teşekkür ediyorum.